Selam arkadaşlar. Bugün farklı bir konuya değinmek istedim. Postür bozuklukları, duruş bozuklukları. Bu konuda çok yanlış bilinen bir şey var. Sadece sırt çalışarak, kusura bakmayın bu arada saatimi takıyorum. Şunu takayım öyle anlatayım o zaman. Evet. Sadece sırt çalışarak postür bozukluğunun giderileceğini, şu şekilde dik durulacağını zanneden arkadaşlar var. Ama olay böyle değil arkadaşlar. Sadece sırt çalışarak belli bir seviyede duruş bozukluğunu giderebilirsiniz. Ama yine de dik durmak için enerji harcamanız gerekecek. Dik durmak için enerji harcamak istemiyorsanız bacak ve kalça kaslarını düzenli bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Bunun yanında ekstradan bel ve karın kaslarını da düzenli bir şekilde çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Sağlam bacak ve kalça kaslarınız olduğunda ve bunu destekleyen merkezi bölgede karın ve bel kaslarınız sağlam olduğunda siz dik durmak için enerji harcamayacaksınız ve sizi uzun zamandır görmeyen arkadaşlarınız büyük ihtimal size kasılıyorsun, dik duruyorsun, ne olmuş sana gibi kıskanç, hoş olmayan değişik değişik şeyler söyleyecekler. Dediğim gibi arkadaşlar, sadece sırt çalışarak duruş bozukluğunu gideremezsiniz. Bacak, kalça, bel ve karın bölgesine yoğunlaşırsanız sırt bile çalışmadan böyle zargana gibi dimdik bir vücuda sahip olabilirsiniz. Kısa ve öz bir bilgidir. Uygulaması biraz zordur. Türkiye'de bacak, karın ve bel bölgesi eksik kalan bölgeler. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Boynunuzu da çalıştırmanız gerekir. Hem bu sizi daha uzun hem de daha dik gösterir. Boyun geriye gittikçe boyunuz daha uzun olur. Yani bir şöyle durmak var, bir de şöyle durmak var. Bunu zaten mantıklı düşündüğünüz zaman anlayacaksınız. Saat 1.29. Ramazan dolayısıyla kapalıyız arkadaşlar. Bu aralar pek antrenman yapamıyoruz böyle garajda, işte evde falan. Salonlar da kapalı zaten. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.